Merhaba, şimdi küçük para deyip hemen geçmemek gerekiyor diye düşünüyorum. İçinde bulunduğumuz dönem ve bundan sonraki gelecekte artık emeklilik hepimiz için hayal oldu. Şu andaki etrafınızda zaten görüyorsunuz, iş yerlerinde, fabrikalarda, mağazalarda çalışan bir dünya emekli göreceksiniz ve bunlar maalesef ki kötü koşullarda, yani bir temizlik görevlisi olarak çalışıyor. Veya genelde arka planlarda, genelde ayak işleri yapıyorlar. Evet, çalışmak ayıp değil fakat yani şimdi yıllarını 55-60 yaşına kadar çalışmış bir insanın da iyi koşullarda bir emeklilik geçirmesi gerektiğini düşünüyorum. Bizim gibi genç insanlarda bu küçük paraları yabana attığımız sürece muhtemelen bizi bekleyen zaten gelecekte o şekilde olacağını düşünüyorum. <clears throat> Şimdi Avrupa'da artık işler oralarda da kötüye gitmeye başladı ama biliyorsunuz Almanya dünyanın en sosyal devletlerinden bir tanesi. Bir Almanın gelecek kaygısı yok arkadaşlar. Şöyle ki. Şimdi bu adamlar çalışıyorlar. Onların gayesi sadece yılda bir kere veya iki kere tatil yapmak için para biriktiriyorlar. Zaten para biriktirme gibi bir şey de yok onlarda. Bir kültür de yok. Bu sadece bizim gibi toplumlarda biz mecburi olarak kendi geleceğimizi garanti altına almak için biliyorsunuz sürekli kaygı içerisindeyiz. Kaygıyla geçiyor hayatımız, dakikamız, saniyelerimiz. Bugün başladığı zaman bugünü yaşamadan direkt yarını düşünmeye başlıyoruz. Yarını düşünürken sonra bir ay sonra iyi düşünmeye başlıyoruz. Döngü bizi içine almış götürmeye çalışıyor. Bu yüzden de küçük birikimleri, o bizim hiçe saymadığımız o küçük paraları biriktirmeye başlarsak ve bunu da yine bahsediyorum para olarak değil, değerli varlıklarda, bu işte borsa olur, altın olur, gümüş olur, nerede istiyorsanız. Tabii buradaki görüşlerim yatırım tavsiyesi değildir. Bir şekilde başlamamız gerekiyor. Şu andaki elimizdeki en iyi enstrüman, yani yatırım yapabileceğimiz, birikim yapabileceğimiz en iyi enstrüman altın gözüküyor. Ve bunun dışında parası olan zaten parasını faizde değerlendiriyor. Şu anda faiz oranları iyi fakat bize yarın öbür gün bir gecede bu faizlerin düşmeyeceği garantisi de verilmediği için bir anda herkes ters köşede kalabilir. Yani atıyorum parasını 6-7 aydan beri faizde tutan bir kişi bir gecelik döviz kuru artışında veya herhangi bir olumsuz gelişmede o almış olduğu parayı da kaybeder. Paranın zaten değerini de kaybeder. Enflasyonist bir ortamda yaşıyoruz ve bir andaki bir atak her şeyi etkileyebilir. Şimdi hemen konuya girelim. Mesela şimdi baktığımız zaman dünyanın en zengin yatırımcılarından bir tanesi, biliyorsunuz Warren Buffett borsa yatırımcısıdır ve gerçekten kurt bir yatırımcıdır ve muhafazakar bir yatırım karakterine sahip kendisi. Bu kişi 13 yaşında gazete dağıtarak para kazanmaya başlıyor. Evinde babasından kalma kitapları okuyarak, finans kitaplarını okuyarak ve bu işe girişmeye başlıyor ve çok küçük yaşlarda, çünkü biliyorsunuz her şeyde ne kadar erken başlarsan o kadar başarı oranımız artıyor. Fakat ben biraz daha farklı şeyler de okudum. Farklı düşüncelere sahibim aslında. Birikimin yaşı yok. Şu anda hepimiz Türkiye toplumlarında eğer annemiz, babamız veya anneden babadan kalan, dededen kalan bir mal varlığımız trilyoner değilsek mutlaka ve mutlaka bireysel emekliliğimiz için yatırım yapmak zorundayız. Çünkü bizim artık emekli olma gibi bir lüksümüz, şansımız da kalmadı. Emekli olduğumuz zaman emekli maaşımız bize yetmeyecek ve mutlaka kendimize katma değeri şu anda yapmak zorundayız. Bunu nasıl yaparız? Her zaman bahsediyorum. Mesela bu kitapları mesela daha önce tavsiye etmiştim, zaten söylemiştim. Zaten genelde de finanslar, piyasalarda ilgilenen veya yeni başlayanlar herkes ilk zaten bu kitapları duyar. Zengin Baba, Fakir Baba veya Babil'in En Zengin İnsanı, bir de Paranın Psikolojisi diye bir kitap vardı. Bu insanlar genelde uzun vadeli düşünce yapısıyla, yani uzun vadeli bir iradeyle ellerindeki geçen küçük paraları yatırım araçlarına yatırıyorlar. Bu Amerika'da zaten biliyorsunuz, Amerika'da bu işler çok uzun yıllardan beri yatırıma başlayan insanlar zaten çoğu büyük firmalarda çalışan, eğer o firma borsada işlem görüyorsa maaşının bir kısmını da hisse senedi olarak almak ister veya şirketler teşvik eder kendi çalışanlarına. Evet der, maaşının bir kısmında hisse değerinin, hisse fiyatının o andaki değeriyle ben sana ödeme yapabilirim der. Bu şekilde çalışırlar. Ama bizde bu kültür oturmadığı için bizde genelde işte altın, işte altına yatırım vardır. Bu da bizim geleneksel işte kültürümüzde, düğünlerde olsun, kınalarda olsun, sünnette olsun sürekli biz altın kullanırız ve altın şu anda paranın aslında koruma aracı olarak şu anda kullanılabilir. Çünkü şu anda bir yatay bantta hareket ediyor altın. Dünkü grafiklere bakarsanız görürsünüz, dün bir grafik paylaştım. Elimizde önce bir birikim yapabilmemiz için birikim yapabileceğimiz parayı ilk önce ayırmamız gerekiyor arkadaşlar. Birikim yapacağımız parayı bakın ilk önce ayırdığımız zaman bunu mecburi koşuyoruz. Eğer biz ek gelir, ek bir iş yapmıyorsak önce birikim yapacağımız parayı ayırıyoruz. Yine 2-3 video önce çekmiş olduğum işte ek iş ne yapılabilir diye. Oradan da kendimize bir katma değer yaratabiliriz. Nedir işte? Evden çalışabilirsiniz. İnternetten herhangi bir para kazanma yöntemleri var. Onları yapabilirsiniz. Bu şekilde elde ettiğimiz katma değeri, yani birikimleri, paraları daha doğrusu, parada değil. Para tuttuğumuz zaman para da eriyor biliyorsunuz ki. Dedim ya hani mesela şimdi Cihat Çiçek Hoca sürekli fonları paylaşıyor. Bakın fonlar 1 lirayla satılan fonlar var. 1,5 lirayla satılan fonlar var. Bunlardan küçük küçük biriktirebilirsiniz. Yine aylık elinize bir çeyrek altın alacak kadar bir para, bir birikim olmuş ise mutlaka ve mutlaka bunu yapmaya çalışalım. Neden? Bu bizim bundan 10 yıl, 15 yıl sonraki garantilerimiz olacaktır. Çünkü şu andaki hiçbir fiyat 10 yıl, 15 yıl sonra aynı durmayacak. Yatırım zaten dönemseldir. Belki sizin şu anda altına yapmış olduğunuz yatırım 5 sene sonra artık siz veya biz hepimiz finansal piyasalarda gerçekten finansal okuryazarlıkta yetkin kişiler olduktan sonra yatırımları da başka yerlere kaydırabiliriz. Ama şu andaki hiçbir şey bilmeyen bir insan için ilk önce yapması gereken tek şey yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte önce bir ek gelir sağlayacak, birikim yapacağı parayı önceden ayıracak ve hemen her ay disiplinli bir şekilde birikimine yatıracak. Bu küçük küçük gram altın olabilir. 1 gram altın şu anda 2500 TL gibi bir fiyatlarda satılıyor kuyumcularda fiziki olarak. Daha sonra yine ben şu anda 3-4 ay sonra finansal piyasalara çok güvenmiyorum. Çünkü inanılmaz bir şişme olduğunu görüyorum. Bir de bazı sinyaller var. İşte dün de bahsettim. Warren Buffett biliyorsunuz çok büyük oranda nakite geçti. Fonlar evet göreceli olarak şu anda alım yapılabilir. Cihat Çiçek Hoca'nın videolarını mutlaka izleyin. Çünkü ben 4 sene önce, 3 sene önce fonları evet biliyordum ama hiç ilgimi çekmemişti. O detaylı anlatmaya başlayınca ben de ilgi gösterdim. Daha sonra fon alımları yaptım, fon satımları yaptım. Şurada telefonu bir fon alımları, fon satımları yaptım. Şu anda mesela herhangi bir fon elimde yok. Çünkü yatırım enstrümanı tamamen değiştirdim. Kendime göre bazı enstrümanlar buldum ve şu anda pusuya yattım, bekliyorum. Kendimizi emekli etmemiz artık bize bağlı. Çünkü bizim artık bir iş yerinde çalışıp da çok yüksek maaşlar alan bir CEO değilsek, çünkü yüksek maaşlar alan CEO'nun da bir yaşam standartı vardır. Ama yine tavandan da alsan o anda belki seni 3-4 sene o emekli maaşı idare edecektir. Fakat daha sonra yine çok gerilerde bir maaş alacaksınız. Bunu deneyimleyenler vardır. Mesela 20-25 yıl önce dedim ya, adam emekli oluyordu. Emekli ikramiyesiyle gidiyordu, hemen bir ev alıyordu, bir tane araba alıyordu ve emekli maaşı bir şekilde kendisine yetiyordu. O zamanki dönem bunu gerektiriyordu. Fakat enflasyon zaten kapitalizm büyümeye odaklı olduğu için bizim de kendi kendimizi emekli etmemiz gerekiyor. Bunun da tek yolu yatırım yapmaktır, birikim yapmaktır. Birikimleri de değerli varlıklarda biriktirmektir. Şimdi zamanla şunu yapacağız zaten. Mesela biz geçtiğimiz sene halka arz furyası vardı. Ondan biraz faydalandık. Çok küçük cüzi miktarları biz büyüte büyüte gittik. Ondan sonra yine biraz borsada değerlendik. Borsanın yine zamanı gelecek ama şu biraz dengesizlik dönemleri geçiyor. O yüzden şu andaki en yani güvenilebilir varlık aslında işte metaller oluyor. Bunlara olabildiğince eğer bir şekilde elimizdeki adet sayısını, gram sayısını artırabilirsek yeri geldiği zaman evet oradan da çıkıp başka enstrümanlara girebilme şansımız artar. Elimizdeki parayı da eritmemiş oluruz.
Enflasyon karşısında birikimlerimiz, emeğimiz, zamanımız. Çünkü bizim birikimlerimiz bir zaman veriyoruz değil mi? O birikimleri yapabilmek için zaman takası yapıyoruz. Zamanımızı, emeğimizi veriyoruz ve onun karşılığında bir kazanç sağlıyoruz. Ve bunu da her insan emeğiyle kazanan, emeğiyle çalışan hiçbir insan emeğin erimesini istemez. Bunun karşılığında almış olduğu bedelin erimesini istemez. O yüzden de bizim yapmamız gereken tek şey birikimlere hemen anında başlıyoruz. Çünkü her şey çok hızlı değişebiliyor. Yani bugün şu kararı aldık, yarın onu aldık, bugün bunu aldık. Bugün mesela 10 Temmuz çarşamba günü. Şu anda gözüken bu, evet ciddi miktarda bir faiz oranı var. Zenginlerin zaten çoğu şu anda faizde. Parası olan yine kişiler yine ev toplamaya devam ediyorlar, arsa almaya devam ediyorlar. Varlıklı kişiler. Peki parası olmayan ne yapacak abi? Parası olmayan da birikim yapacak. Birikimlerini değerli varlıklarda biriktirecek. Bakın 3-5 demeyin, bir ay boyunca o elinize geçen 5, 10, 20 TL'leri bir köşeye atın. Her türlü yatırım enstrümanları aranızda. Mesela yarın birkaç tane fon var. Onlarla alakalı bir video yaparım. Çok da böyle bölmeyeceğim. 4, 5 veya 6 tane fon olacak ama bunlar gerçekten dengeli fon olacak. Dengeli şekilde hani küçük paralarla alınıp bir birikim. Çünkü fonu siz yönetmiyorsunuz arkadaşlar. Fonu yöneten profesyonel kişiler var. Düşünsenize fabrika açılmış, çalışıyor. Bunu bir hisse senedi halka arz olmuş ve bundan bir portföy yapılmış. Profesyonel fon yöneticileri de bunu sizler için yönetiyor. Bu da gerçekten şimdi günümüz için yatırım yapılabilecek alanlardan bir tanesi. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.